Arkadaşlar hepinize merhaba. Alfa ile çıktık gene. Babam da var bugün. <laughs> Gezi yapıyoruz şu anda.
Çilek de burada be.
Burada da abim de burada.
Çilek burada.
Alfa burada.
Çilek.
Çilek de bizle geldi. Şöyle gene dere kenarına doğru gideceğiz. Hep birlikte.
Sen git ileri, biz geri geri çek.
Buralar hep ceviz ağacı bak. Sağlı sollu.
Ee, Çilek.
Görüyor musun? Sağlı sollu hep ceviz ağacı. En ileride de dere var. Derenin orada da büyük ceviz ağacı var.
Ee,
Hep cevizler yere dökülmüş orada.
Alfa geliyor, Alfa.
Oradan ceviz toplarız.
Gel oğlum.
Alfa.
Gel su vereyim, gel.
<laughs>
Gel, al, al. Gel, gel, gel.
Ver, susamıştır. Çileğe ver. Heh. Bak, susamış. <laughs> Hava sıcak.
Al.
Hadi gelin. Alfa gel. O dereye inişi bulamadım ben ya. Bir dahakine de o dereye inişi bulalım. Çilek. Ne yapıyor kız?
Gel.
Dereye ineriz bir dahakine de.
Ne var orada? Ne var orada? Yılan mı var lan, ne var? İş yap.
Buralar yılan dolu ya.
İş yapıyor, iş.
Geçen iki tane gördüm ben.
Yürü, yürü.
Kız Çilek. Ne yapıyorsun
Evet.
sen? <laughs> Nereye?
İlerliyoruz. Ceviz toplama.
<laughs>
Alfa'ya toplatacağım, Alfa'ya. Gel Alfa.
Gelir o. Çilek önden gidiyor. Bakalım cevizler yerlere dökülmüş de. Kimse toplamamış. Alfa! Gel oğlum. Koş. Aferin oğluma. Aferin sana. Ne yapıyorsun lan mısırlıklarda? Şuraya bak. Hep sağlı sollu ceviz ağacı ha.
Evet.
Buradan yol açmışlar. Öbür taraflarda mısır. Bunları hayvanlar için kullanıyorlar değil mi?
Evet, evet.
Ne deniyordu ona?
Sılaj sanayi mısırı.
Sılaj mı? He, sılaj, sılaj.
Sılaj küçük parça hayvanlara yapıp yediriyorlar.
Sılaj he. Geçen demiştim ben. Alfa'ya bak. Çakal. Alfa'yı herhalde arı ısırdı ya. Kıçını.
Geçer ya.
Tam ben yan taraftaydım bahçenin. Vik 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 yanda ötüyordu.
E o zaman arı ısırdı.
Sonra baktım kuyruğu da indirmiş, şişmiş bir de orası. Kesin arı ısırdı onu. Geçen de fareyi soktu ya, davul gibi şişti.
Ee, yanağı şişmişti.
Yanağı şişti. <laughs> Çok arı var.
<laughs>
Şimdi de ilaçladık yuvasını Alfa'nın. Dışarı çıkartmadan ilaçladık, sonra dışarı çıktık.
Veya buradan araba gider ama.
Gidene kadar. Buradan araba gelir de
Gider ya.
şeyde yağmur yağdığında gelmez. Çok çamur.
Yağmur da olmaz. Anca traktör gider.
Aynen.
Çamur olur.
Yumuşak ya bu, batabilir belki de.
Şimdi bile yumuşak da şu anda gider ama.
He. Alfa. Ne yapıyor lan bu aralara giriyor? Bak bu cevizler de olmuş aslında ama bu ağaçlar bak çatlamış şeyleri.
Bak.
Yerde var bak.
Hani?
Bak mesela. Bak.
Ha, olur bunlar olur.
Aç bakayım yaş mı? Kırar.
Yaş yaş.
Bir tane daha bulalım.
Sağlam sağlam.
Kır onu.
Bunları da toplarız. Dönüş, dönüşte bakarız sağlı sollu.
Giderken bakarız dönüşte. Hep çatlamış bak, şunda bayağı var.
Evet.
Yerlere dökülmüş hep.
Yerlere dökülüyor hep işte.
Varsa bir tane daha kır elinle ikisi.
Kırmaya gerek yok sonra.
Bir bakalım nasıl içi ya. Da yerlerde.
Toplarız işte bakarız.
Bak. Tepelerdeki bazıları çatlamış. Yere dökülüyor. Şu büyük bak, şu ağaç bak iki.
Köpek var sanki orada.
Orada bir şey var lan. Ne ses çıkıyor lan? Biri mi var orada?
Nerede? Hangi ağacı diyorum?
Şu iki ağaç işte. Bak ceviz ağacı bunları. Şu aşağıda da dere var.
Tamam oraya bakacağım.
Burada ne sesi geldi?
Bir ses geldi mi?
Bir ses geldi ha.
Ee,
Köpek sesi mi? Bak yerlerde hep görüyor musun? Bak bak bak.
ee, getir aç.
Bak. Ah. Bak hep dökülmüş hep.
Ver ver ver.
Hep dökülmüş. Bak.
Gelmesin. Oradan bir şey.
Aç oğlum. Aç. Ya ne olacak?
Kangal mangal gelmesin.
Gelse ne olacak ya?
Ver poşeti aç, ver bana.
Alfa var burada ya.
Ver onu bana.
Alfa. Aşağısı da dere bak. Geçen de gelmiştik biz buraya.
Bak bak hep yerler dolu.
Bak aşağısı da dere. Burada şimdi yere dökülen cevizleri toplayalım biz arkadaşlar. Alfa da geçsin, indi dereye. Biz de ceviz toplayalım. Sonra da eve döneriz artık.
Bunları da açarız hep.
Görüşmek üzere. Bir dahaki videolarda görüşürüz. Bay bay.